E, şey hepinize merhaba arkadaşlar. Özür dilerim ama e, geç kaldım. Çok geç kaldım. O yüzden çok çok ama çok özür diliyorum. Neden video çekmememin sebebi abin altın. Videomun çekmememin sebebi e, hep birisindeydim. Birisinde oturuyordum. O yüzden özür dilerim. Bu sefer Spike Kale falan. Bronz iki şey. Ben gümüşüm şu anda. Gümüşten oldum. Ben niye gümüşüm, altındım. Bronzu, oğlum ben bronzu tamamlamıyordum ki. Çok saçma. Yok, bu da sizin için. Dur, bu kimsenin için? İyi zaten bu bak şimdi. Sizin için. Yok. Sizin için değil. Bu kötülerin için. Biraz aşamalı oynayalım. Ee, tekrar en mal moda gireceğiz. Buna Chester'ımı ver. Bir anda şurada Chester çıkıyormuş. Ne diyorsun abi? on bir. Bu zaten on bir seviye. Draco'yu yükseltek. Yok lan Draco altı seviye. Nani yükseltek Nani. Çok fazla harcama paramı. Sikerim seni. Bin liram yok. Neyse ya. Bir Draco'yla falan oynayalım. Oğlum aşamalım. Ben gümüşe dönmüşüm ya. Hı. Bu max mı? Enderlik ne? Tara mı seçsem? Ne seçsem ya? Su seç. İyi gerizekalı Gale seç. İyi. Ben su seçtim gerizekalı. Gerizekalı. Right Tres kim am? Aa bot. Eee. Bot. Benim orada olduğumu nereden bildin? Sikerim seni. Galiyon.
Girdi gibi. Kardeşim bak sen zaten botsun. Nasıl öldün ya? Bot. Bot gibi davranıyor. Burada niye bot var? Kardeş. Konuşma. Ananı sikerim seni. Konuşma bak seni sikerim. Ay! At be. Oko. Yanlışlıkla Oko dedim. Kronos mu? <laughs> Oha, iki tane hiper şans. Gol at. Bot ya, vallahi bot. Kafanı sikem. Ne güzel atıyordum ya. Kaç maç e, kazanacağı oluyor ki? Dın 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 senin için. Yok. Peki senin için değil. Ben niye Sandy'yi çıkartıyorum diye sormayın çünkü ben Nani'yi aldım. Ninni'yi aldım ben. Sandy'yi almasam ya.
Calm down, everyone.
Ne alsam? Amber zaten bot. Önce Spike mi Leon mu? Yok lan bence Sandy. Sandy. Tırıt tırıt tırıt. otuz bir otuz bir otuz bir otuz bir. Ben niye beş dakikalık oyuna girdim abi? Spike. Ege. Ege Tara git. Tara seç. Oha Ege Tara seç. Üçümüz <laughs> aynı savaşçı. Oha. Hattori.
No rest for the wicked.
Bu ne? Spike oğlum ben Spike'ım amına. Geri zekalı. Aynen kanka. Oha. Buraya saklanacağım sandım. Güzel geriye gidelim dur. Bu ne ya Gale'nin şu gerizekalı. Ya! Yeter, ben atarsan Allah seni sikerim. Videolarda öyle yapıyorlar ya. <laughs> Lan! Bakın ne yapacağım. Frank. Frank. Uç uç amına koyayım. Ne oldu lan? Gel. Sal geber. Oha. Lan sakin Gale. Hayır lütfen. Hiç beni öldürdü. Adamsın Ege. Lan! Ananı. Gerizekalı. Mal dalga mı geçiyor? Mal mal mal. No! Ege! Bu kim? Hayır Frank gel adam. Hayır kaybettik. on beş. Dur hepsi şeyde. Al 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 al. Ah adamsın. Oha. Ben seni sikerim ha. Hiper şarjım var, korkmayın. Korkmayın, hiper şarjım var. Orospu'nun çocuğu. Gel. Gel bir daha buraya gelme. Sen de gelme lan. What? Seni kişi öldürmüş. Aa son maç. yüz yirmi mi?
You see me rolling? You waiting?
Ee. Ay o işte şey keşke de olsun. Hı. Kardeş. Bu senin için.
Epic.
Destansı. Aa Karl'ın gülüşü. Siz de gülüyormuşsunuz. Oha. Ne oluyor lan? Anam düştüm. Dur bir dakika. Hadi Spike seçelim daha iyi. Sen git Gale'yi seç. Stu'su ne? Stu. Aa Gale. Ya Stu'sunu göremedim.
Unlimit altı yüz altmış altı. Yok yedi yüz yirmi iki. Bot, bot, hepsi bot, hepsi bot. Bot oynamıyorlar. Saldılar oyunu. Oyunu saldılar. Hayır, Duran orası senin yüzünden ultimi harcadım. Lan atsana şunu be! Eli. Yağmur. <laughs> Direkt hiper şarjı nasıl oldu? Bugün heyecanlıyım. Niye? Çünkü video çekiyorum. Ay orospu. Lan bir amına koyayım bir sakin amına. Ne oluyor lan? Oha! O nasıl oldu lan? Tara şu anda bug. Tara'yı silin. <laughs> Çok çok çok. O bana atar mı? Ya geri zekalı. Ben niye oraya attım? O ultisini nasıl bastı amına? Neyse zaten kazandık. Gümüş iki. Gümüş iki.
Enter the Dragon Man.
Ne geliyor? beş altın mı? Ne yapacaktım lan ben? Lan Star hediyemi ver. He, o eski aşamalar gibi değil. Başlıyoruz. Keşke Draco'mu dokuz seviye yapsam. Piç. Ben de para seçemedim. Hiç para oynamamışım yani. Bu iyiymiş. Bir iki tane süper şarj yok mu? Hı. Birisi aktifteyse. Or.
Göt. Paul kim lan? Sniper. Sniper. Oyundan çıktıktan sonra e, size bir şey göstereceğim. Oyunu durduracağım. İrem kim ab? Cici kuş. Tıt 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 tıt. Kimse beni bulamaz. Ananı sikeyim. Üstüm geliyor lan üstüm. Orospu. Piç vurma. Ananı. Aa Tara gel gel. Arkadaş olarak gel. Seni sikerim şimdi ha. Orospu şaka yapıyorum. Piç. Ananı. Beni asla bulamaz. <laughs> Vurma lan. Tara sinirleniyor ha Tara abla. Valla. Oha gördünüz mü? Hepsini aynı anda aldım. Siktir. Oğlum. Dünya aldım. Dın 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 dın. Orospu. Ah, bende de üç tane var. Ne oldu, ne bok oldu şimdi? Gerizekalı bizi göremeye yarıyor. Piç bir izin vermiyor. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum. Bir izin vermiyorsun amına. Siktir git. Keşke ortaya ulti atsaydım ama. Neyse sniper aldı zaten. Sniper. Bu çizgi hiper şarj attı amına. What the fucker man, you man man, you fucker man. What the fucker man. <laughs> Gel gel doktor olacağım. Ay orası gitti ya. Kimsiniz lan? Amına koyayım. Maç bitti ve burada kazanıyoruz. Neyse iki dakika sonra video bitecek. Şu amına. Kimse için değil zaten. Eee dememiş. Gel biraz robot. Geçti. Kimle sikek şimdi? Hank hariç. Tara değil, Sprout değil, mister P değil, Low değil, Buz değil. Buz mu? Artı ile oynuyor. Yok lan. Buster olmaz. Dur dur dur. Ee, şey seçecek Hank. Video bitecek zaten. Eğitim alalım.
Hey, who ordered the shrimp?
Yürü yürü. Video bitecek. Bir dakika videoyu durduruyorum. Neyse başlayalım. Wow. Neyse video arkadaşlar bu kadardı. Ee, bay bay.